Şimdi öncelikle kısırın tadına bakalım kızlar. Yalnız ama şunu söylemek istiyorum. Şimdi elime tabağı aldığımda tam beş çayı saati tabağı gibi görünüyor.
Şöyle buyur.
Kısır. Yani tabağı tam elime aldığımda tam böyle bizim alışa geldiğimiz beş saati altın günü tabakları tam böyle çayını höpürdetip sohbetini ederken ki kısımla pardon çay dedim, yarana bastım, öyle demek istemedim. Kısır, kurabiye, poğaça, dolma, e, ne bileyim içli köfte. Yani tam anlamıyla alışa gelmiş olduğumuz bir tabak görüntüsü. Ama tabii ki de bizim için lezzetleri de önemli. Şimdi öncelikle herkes kısırın tadına bir baksın bakalım.
Aa, ben almamışım kusura bakma.
Kadir Bey, e, tam bir beş çayı tabağı dediniz ama içli köfte dediniz, dolma dediniz. Onlar menümüzde yok. Hani hatırlatayım, unuttunuz galiba.
Ya ikramlık. Ha yok, ikramlık olduğunu biliyorum ama görüntü olarak tam bir beş çayı görüntüsü oldu.
Ama ik- ikramlıkları koysaydım benim de.
Dolgunluk olarak.
Ben teker teker servisi yaptığım için.
Yani ikramlıkları çıkardığımda da poğaça, börek,
Benim tabağım beş çayı tabağı değil miydi acaba?
üç buçuk, iki, dörde yakındı ama beşe gelemedi.
Çayım vardı en azından. Çayım vardı. Çayım vardı en azından.
Evet, çay vardı. En azından çayın saati vardı.
E, çay olmayınca üzüldüm. Biraz eksiklik hissettim ama e, çabuk toparladım. Onun yanı sıra işte meşrubatlarla, güler yüzümle o eksiğimi kapatmaya çalıştım misafirlerime karşı.
Kısırı nasıl buldun?
Kısır e, çok limonlu. E, ben kısırda şöyle bir maydanoz yemek istemiyorum.
Sedacığım, biz senin evinde pişmeyen bir milföyün tadına bakmak zorunda kalmıştık.
Ama şimdi ne alakası var kısırla <laughs> yani?
Ama e, bu maydanoz, ama şöyle bir şey, hani e, önce kendimizi eleştirelim, daha sonra bir karşı tarafa yorum yapalım.
Ama e, tamam ki beni eleştirdik, bitti.
Peki maydanoz büyük dedi, olabilir. E, kısır limonlu dedin.
Maydanoz büyüktü bir de e, şimdi şöyle bir şey var. E, limon ölçüsü normal mi yoksa fazla mı kaçırdın?
Bir limon, bir limon sıktım, bir limon.
Yani normalde böyle yapıyorsun. Böyle bu işte bazılarınız.
Bu şekilde biraz da mayhoş seviyorum ben, damak tadıma da uyuyor.
Tamam. Ben
Yani bir kısırda ne kadar bir detay aradın Sena, Sedacığım.
bir de nar ekşili seviyorum. Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Peki Fatma abla sen nasıl buldun?
Kısır yani damak tadına göre iyi. Ekşisi de iyi. Hatta ben daha çok ekşili ve acılı severim. Öyle sevdiğim için.
İşte ben orta tutmak istedim.
Yani gayet de
Peki bulguru ıslaması falan güzel tane tane.
evet evet tane tane.
Peki Canan?
Bulgurlar şişmiş Kadir. Yani böyle e, yumuşamış bulgurları. Ben soğanla kavururum.
Şimdi bu yumuşaması kötü bir şey mi kısır yaparken?
Ha yok yok iyi.
Ha iyi.
Ha böyle hani ağza çıtır çıtır gelmiyor.
Anladım. İyi demlenmiş.
Pişmiş bulguru. Ha aynen evet demlenmiş.
Peki.
E, ben böyle soğanla falan kavururum kısırı. E, bu da güzel olmuş.
Ben de soğanla salçayı kavurdum. O şekilde yaptım.
Hı hı.
Soğanla salçayı kavurarak yaptım.
Peki.
Gayet güzel, beğendim. Yalnız bir şey söylemek istiyorum. Seda'ya çok yüklenmeyin arkadaşlar. Çünkü dünkü masanın acısını çıkartmak zorunda.
Hmm.
Hmm, o da bir...
Ne demek o? Hiç anlayamadım.
Kısasa kısas mı yani?
Peki
Dünkü masaya biz bayağı onu yorduk
İnadına mı yapıyor?
bir şey söyleyebilir miyim?
hatırlıyorsanız.
Tabii.
Sibel acaba verdiği üç puandan şu an korktuğu için Seda'yı savunuyor olabilir mi?
Korkmuş olsaydım dün vermezdim o puanı canım.
Ama artık bugün niye savunuyorsun yani?
Ama daha masam gelmedi, dur.
Bilemedim.
Peki göreceğiz bakalım. Evet, kısırın güzel olmuş. Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Her ne kadar benden de biraz uzun bir e, yeşil soğan çıksa da
Ha, evet, o sana da denk gelmiş onu verirken.
Nasıl ya?
<laughs> maşallah.
Yok, onu kesmişim de e, tam bölmemiş.
Anladım ama kıvam olarak, tad olarak çok güzel. Tane tane olmuş ama kısırı normalde ben hiç sevmem. Bana domatesli bulgur pilavı gibi geliyor. Çok hoşuma giden bir şey değil ama tadı lezzeti güzel, yerinde olmuş.
Ben de.
Evet, şimdi poğaçanın tadına bakalım. Bu arada sen de kısaca bir poğaçayı nasıl yaptığını bir anlat.
E, poğaça çabuk, yani hızlı poğaça diye geçiyor. E, içinde yoğurt, sirke, e, un, yağ, sıvı yağ var. E, içine istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Zeytinle, kaşarla, işte patatesle ya da sa- sade. Kabartma tozuyla yapılan bir poğaça, o yüzden hızlı, mayalı bir poğaça değil.
Ama elinizle yiyin poğaçayı ya.
Şöyle yeme.
Niye çatal bıçakla yiyorsunuz poğaça?
Parçalandı.
Bu kabartma tozuyla yaptığım bir poğaça, dediğim
Yani
Ev poğaçası böyle olur.
gibi ev poğaçası, yani zaten parçalanması gerekiyor. O sizin
kabartma tozlu poğaçayı da çatalla yendiğini ilk defa gördüm.
aynı zamanda bir de bu şey değil, mayalı bir hamur değil. Hani açtığınızda bir pufurluk beklemeyin. Kabartma tozlu bir poğaça.
Doğru.
Tuzlu atıştırmalık diye de diyebilirsiniz.
Zeynep bu konuda haklı.
İngiltere düşesi, onlar asla öyle elle yiyemezler. Çatal ve bıçak kullanmak zorunda.
İşte böyle mi yiyeceğiz?
Evet, ısıra ısıra.
Yok, ben Zeynep'i bu konuda haklı buluyorum.
Isıra ısıra.
E, tam bir ev poğaçası kıvamı bence.
Fatma abla, sen baktın tadına, nasıl olmuş?
Bana da çok bir poğaça gibi gelmedi. Ee, biraz kurabiye, biraz da çok tuzlu olmuş. Hem de böyle e, kıtır ediyor. Mesela poğaçayı aldığımız zaman şöyle bir pufuduk yemek istersin.
İşte o zaman o bir mayalı poğaçayla, evet, o dediğiniz gibi o tada
Yani doğrudur.
Ama hani tarifte de zaten kıyır olarak bunu
ulaşırsınız. Yani özellikle
Ha, olabilir.
belirtmiş.
belirtmiştim size ne ifade ediyor pek bilemiyorum ama kıyır olmasının sebebi de bundan geliyor zaten. Hani sirke, kabartma tozu, kıyır.
Hani içinde sirke olduğu için zaten tarif olarak poğaçanın kendisi.
Ya öteki türlü ne yapardık? E, sirke koymazdık, kabartma tozu koymazdık. Direkt bir yaş maya ya da kuru maya ile mayalayıp o açma olur.
Ona zaten menüye, onu zaten menüye mayalı patatesli poğaça, mayalı poğaça olarak yazardın yani.
Evet, o şekilde yazardım yani. Hani bunun e, orijinali bu şekilde olduğu için böyle değerlendirelim.
O zaman orijinali buysa bir şey diyemeyiz.
Peki.
Ben yorum yapmadım.
Tamam, buyur Sedacığım, sana sıra geldi.
Tam böyle e, her zaman sabah da akşam da yenebilecek. E, hamuru çok güzel olmuş. Ya pastanelerde de mesela ev poğaçası diye ayrı bir bölümde belirtilir ve bu kıvamda olur.
Peki. Şimdi kurabiyenin mi?
Bir de tatlılarımız, tatlımız var daha.
Bence kurabiye tatlı, onu en sona bırakalım. Şu ta, e, şey salatanın tadına bakalım.
He he, pardon, yoğurtlu salata, evet.
Yalnız dün sunum dedik ama kaşığımız yok bu salata için.
Ay, evet, ben onları hazırladım, hemen getiriyorum. Bir...
Evet Zeynep'ciğim, eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Sibel, nasıl buldun yoğurtlu tavuklu?
Gayet lezzetli. Güzel.
Güzel mi?
Güzel.
Peki. Canan?
Bir tek yoğurdu böyle sulu geldi bana, tadı çok güzel.
Hı, peki.
Afiyet olsun.
Fatma?
E, yoğurdu biraz fazla sulu, biraz daha koyu olmasını isterdim. Çünkü salata dediğimiz zaman biraz e, ayran aşına benzettim ben.
Seda, sen nasıl buldun? Sağlıklı mı öncelikle?
Ya şimdi sağlık konusuyla ben ilk masaya oturduğumda ilk dikkatimi çeken şey bu oldu. Dedim ki Zeynep neden bunu süzme yoğurtla yapmadın? Bu süzme yoğurtla yapılır dedim içimden. Sonra dedim ki sırası gelince söylerim dedi.
Evet, normal yoğurtla yaptım. Normal yoğurtla yaptım.
Zeynep Hanım, pardon.
Olmaz ama bu süzme yoğurtla olmalı.
İkisiyle yapılır aslında.
Ha evet, o kıvam tut, evet kıvam tutturulup
Hem süzme hem yoğurt.
Sulanmaması için.
evet bu olmaz.
Peki Fatma abla bir şey diyeceğim galiba.
Ha, Zeynep Hanım ya ben kıymamı da bir tık tatlı buldum. Soğanlı mı fazla yaptınız acaba?
Neyi?
Kavururken soğan biraz fazla mıydı?
Hayır, hayır, hayır. Normal soğanı şey yaptım, karamelize et.
O da bir, o, o da biraz kıyma tatlı geldi.
Börekte mi?
Evet.
Herhangi bir tatlı bir şey yok onda.
Şekerim mi var acaba benim? Bir şekerime baktırım. Her şey tatlı geldi.
Yok.
Sen dünden beri her şeyde bir şeker maşallah.
Bu da evet.
Ya tuzu fazla geliyor ya eksik geliyor.
Bir de şöyle bir şey var. Ben devam edebilir miyim?
Ama bir şey diyeceğim, kıymanın böreğin içine bir tutam şeker attık ya kıymayı kavururken.
Ya o, o çok böyle ucundan o şey.
O tatlı geldi ama atılmaz.
Hayır hayır, şimdi şöyle söyleyeyim. Bir dakika.
Ben zannettim soğanı biraz fazla
Hayır
Şimdi
doğradım.
hayır.
soğanla kıymayı
Ee, şimdi şöyle
Soğanı
kavururken siz içine şeker atıyor musunuz?
söyleyeyim o. Şimdi şunu söyleyeyim size.
hayır asla olmaz.
Bu böyle hani e, herhangi bir baharat ya da bir tatlandırmak amaçlı atılan bir şeker değil. Bir zeytinyağlı gibi değerlendirmeyelim bunu. E, bu kadar emeğe e, Seda Hanım'ın yorumlarını biraz e, üzücü buldum. E, Fatma abla da biraz e, fazla mı detaycı ya da hani e, bahane bulmak için mi e, çabalıyor? Ondan da çok emin değilim. E, onun gününde de onu yorumlayacağız zaten.
Arkadaşlar her şeyin tadına tuzuna baktınız maşallah. Dilerseniz şimdi Zeynep Hanım'dan tatlı servisini yapmasını rica edelim. Biraz da tatlıların tadına bakalım ve tatlı tatlı yorumlarımızı yapalım.
Bir şey diyeceğim, yalnız ben bunları almanı beklerdim öncelikle.
Tamam, alayım hemen.
Hani tatlı gelmeden önce bir boşlar
Hı hı.
Bir servis değişikliği.
alınsın.
Ay ben
Fatma abla sonrasında içli köfteye geçecekti.
Fatma abla yiyorsan kalabilir, sıkıntı değil.
yok sağ ol.
Görüntüde de şimdi.
Evet, irmikli muhallebimiz. Bildiğiniz gibi irmikli muhallebi klasik. Üstündeki de çilek. Çileği şekerle pişirdi. Tatlıyı nasıl buldun?
Tatlı güzel, yaz, yaz tatlısı gayet şekeri, tadı, tuzu yerinde güzel bir tatlı.
Beğendin.
Beğendim.
Oh peki. Sen Canan?
Alttaki irmik çok güzel ama çileği yakıştıramadım. Niye bilmiyorum.
Niye yakıştıramadın?
Böyle bir ekşi tatlı arası bir şey olmuş ama altındaki
İşte ikisini böyle o mayhoşluğu vermek istedik aslında. Hani alttaki çok tatlı gibi gelip üstten o mayhoşlukla kırıp. E, yaz aylarında güzel gidiyor, böyle serinlik veriyor. Daha da soğuk olsa daha da böyle hani e, daha soğuk güzel olur diye düşünüyorum ama genelde sık sık yaptığım bir tatlıdır
Hafif sütlü nasıl güzel.
sunumu, tadı güzel.
yazın.
Sadece çilek kısmı belki ben ekşi şeyleri pek sevmedim.
Çilek belki sana hitap etmiyor
Belki de
Evet, belki mayhoşluk
olabilir.
olabilir, olabilir. Evet.
Sibel?
hoşuma gitmedi.
Sunum benim için her zaman için önemli. Dünden beri onu söylüyorum. Evet, sunumunu çok beğendim. İrmik dediği gibi e, Canancığımın altı güzel ama e, çileği ben de yakıştıramadım.
Seda?
İşte benim kastettiğim şey hani yaz sofrası, yaz işte yazın Yapılabilecek bir yaz sofrası derken bunu kastediyorum. Mesela bu tam bir ideal yaz tatlısı.
Oldu mu bu?
Yani
Anladım.
Biz böreklerde demiş.
mevsiminde çilek mevsimi mesela hani şu an
Ama şöyle bir şey, şimdi tatlıyı e, yaz kış olarak ayırabiliyoruz. Hani yazın şerbetli tatlılardan biraz daha uzak duruyoruz. Çünkü ağır geliyor ama böreğin yazlığı yok.
Yağlı, fenalık kaçırıyor insan.
Yani kızartmanın yazlığı yok.
Yok.
Börek börektir.
Koles, kolesterolü olan insanın daha beter yani yazda sıcakta.
Böreğin...
Onda yiyince
Zaten kolesterol olanın da börek yemesi bir zahmet.
yiyorlar ama bizim millet işte yiyor. Sonra da şekerini ölçüyor.
Evet, herkes yorumunu yaptı, sıra bende. Eline koluna sağlık, çok güzel olmuş. Zaten bu kadar hamur çeşitinin olduğu bir yerde senden daha böyle ağır bir tatlı beklenmezdi.
hafif olsun istiyorum.
Üstüne hafif giderdi. Şimdi bunun üstüne şerbetli yenmez. Seni de oyalardı şerbetli tatlı.